E-Drive T V'den herkese merhaba. Ben Sinan. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün yine Mini Countryman elektrik aracımızın içindeyiz. Daha önce Mini Countryman elektrik aracımız ile birçok uzun yol videosu çekip size uzun yol dinamiklerini, uzun yol performansını anlatmıştım. Ama hiçbir zaman İstanbul şehir içinde, İstanbul şehir içi tüketimlerini, şehir içi performansını gösterememiştim. Şehir içinde kullanamamıştım. Bugün de aslında bayağıdır da bir video çekemiyordum. Karşı tarafa, Bostancı'dan karşı tarafa Haliç'e doğru bir yolculuk yapacağız beraber. Bu yolculuk gündüz saatlerinde trafiğin nispeten yoğun, hani orta akıcı, yoğun akıcı olduğu saatlerde gerçekleştireceğim bir yolculuk olacak ve ben de bu yolculukta size Mini Countryman E'nin tüketimlerini ve e, yani uz-, şehir içindeki kullanım dinamiklerini biraz e, gösterme, anlatma fırsatı e, bulacağım. Şimdi öncelikle şuradan aracın yol bilgisayarını sıfırlayalım. E, sürüş verileri dedim. Individual sıfırla, sıfırladık. Şimdi zaten yolculuğa ben de e, yeni çıktım. E, şu an Bağdat Caddesi'ndeyim. E, Erenköy taraflarındayım. Haliç'e doğru, demin de söylediğim gibi Haliç'e doğru bir yolculuk gerçekleştireceğim. Şimdi bakalım ne kadar veriyormuş. Burada navigasyondan ben gideceğim yeri de girdim. Ee, yaklaşık bir elli altı dakika, yani yaklaşık bir saatlik bir yolculuk gerçekleştireceğiz beraber. Tabii bu trafiğin durumuna göre e, azalıp artabilir. Şimdi bu yolculukta bir saatlik yolculuk, yaklaşık yirmi iki kilometrelik bir saatlik yolculukta Mini Countryman elektrik aracımız kaç kilowatt elektrik yakacak ve bunun kaçta kaç kilometresini rejeneratiften geri kazanacağız ve bu yolculuğun evden dolum ile maliyeti ve D C'den doldursaydık, yani evimizde wallbox yok ise sadece D C'den doldurabiliyorsak D C'den maliyeti ne kadar olacak gibi şeklindeki sorulara cevap vermiş olacağız. Biliyorsunuz ki elektrikli araçlar özellikle şehir içinde daha çok daha ekonomik olduğunu söylerler. Bunun sebebi de dur kalk trafikteki e, rejeneratif frenin, rejeneratif frenle geri kazanılan elektriğin e, tabii ki de tüketimi azaltması oluyor. Bu yüzden elektrikli araçlar şehir içindeki kullanımlarda daha tasarruflu uzun yola göre. İşte Mini'nin biliyorsunuz ki güzel bir menüsü var. Burada işte dur kalk trafiğin ne kadar boyunca, kaç kilometre boyunca ya kaç metre boyunca devam ettiğini gösteriyor. Yani Tesla kadar olmasa da yine ben bu e, navigasyon şeyini seviyorum, detaylarını.
Mini'nin
Buradan yol bilgisayarını biliyorsunuz ki sıfırlamıştık. Ha, bu arada şarjı da göstereyim size.
Şuradan yüzde kaç kaldığını göstereyim. Yüzde kaçta çıktığımızı. Yaklaşık yüzde yetmiş şarjla yola çıkmışız. Bakalım gittiğimiz yerde şarjımız yüzde kaç olacak? Ee, bunu hep beraber göreceğiz. Burada Mini'nin aslında navigasyonu gerçekten kullanışlı. Çünkü mesela bu bölümü açıyorsunuz. Bu e, ekranda bu şarj yüzdesi ve hızınızı böyle eski analog şeklinde gösteren ekranı açıyorsunuz. Ama bunun ortasında da mesela navigasyonu yine gösteriyor. O yüzden ben Mini'nin gerçekten bu şeyini seviyorum. Navigasyon kullanımını e, seviyorum. Ara ara da ben yol bilgisayarını da açacağım. E, rejeneratiften herhalde bir beş kilometrede bir açıyorum. beş on kilometrede bir. Rejeneratiften bu gördüğünüz gibi şu an yoğun akıcı bir trafik var. Bu yoğun akıcı trafikte rejeneratiften kaç kilometrelik, kaç kilometre kazanmışız bunu da sizlere göstereceğim. Evet, bu şekilde şu an Bağdat Caddesi'nden birinci köprü yoluna doğru devam ediyorum. Evet, Bağdat Caddesi'nden devam ediyordum ama baktım çok fazla trafik vardı. Bu yüzden ben de Atatürk Caddesi'nden köprü yoluna çıkmaya karar verdim. Yaklaşık işte dört nokta iki kilometrelik bir yol gelmişim. Bu yoğun akıcı trafikli güzergahta sıfır nokta dört kilowattlık bir kazanımı, kazanımım olmuş. Bu arada ben demin söylemeyi unuttum. Bu yolculuğu e, Green modda, yani e, S B M W'nin tabiriyle Eco Pro modda en verimli, işte rejeneratiften en kazançlı e, şekilde modda gerçekleştiriyorum. Yani bunu da söyleyeyim çünkü işte Green Mod, Comfort Mod ve Sport Mod'da e, tüm tüketimler ve geri kazanımlar değişiyor. Yani şu an e, herhangi bir uzun yol ve uzun yol gitmediğim için ve fazla süratle de gidemeyeceğim için zaten ben de e, en ekonomik mod, modu tercih ettim. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi birazdan işte köprü yoluna bağlanacağım. Oradan devam edeceğim. Bu aracın aslında işte Tesla'dan en büyük farkı bu şehir içi yollarında, dar yollarında dönüş çapının daha iyi olması. Bir de tabii ki de süspansiyonlarının daha konforlu olması. Özellikle görüyorsunuz İstanbul gibi şantiye hali sürekli bitmeyen bir mega metropol, metropolde yani Mini Countryman biraz daha rahat.
İşte bilmiyorum, siz işte daha çok uzun yolda kullanıyorsanız tabii ki bir şey diyemem ama İstanbul gerçekten bitmeyen bir şantiye şehri. Yani ben kaç otuz yedi, otuz sekiz yaşındayım. otuz sekiz yıldır İstanbul'da her tarafta bir şantiye var. Bozuk yollar var. Yapıldı diye sevindiğiniz yol üç gün sonra tekrar kazılır. İşte o yüzden böyle bir şehirde bence Mini Countryman'in rahat, konforlu süspansiyonları daha cazip diyebilirim. Evet, nihayet şimdi birazcık daha süratli gidebileceğimiz köprü yoluna giriş yaptık. Şimdi tabii ki de böyle akıcı trafikte geri kazanım daha az oluyor ama ben tabii ki şöyle bir durum var. Mini Countryman'de biliyorsunuz ki rejeneratifi seçe, yani vites, buradaki vites ayarından rejeneratifi seçebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz ve B modunda da tamamen açık şekilde öndeki aracınızla olan mesafeye göre e, aracı size durdurabiliyor. Ben şehir içinde kesinlikle her zaman B modunda kullanıyorum. Yani sürekli rejeneratif. Çünkü Tesla'dan buna çok alıştım. Yani fren pedalını kullanmamaya. O yüzden bazen bu alışkanlığımdan dolayı e, sıkıntılar çekebiliyorum. Bu sıkıntıyı çekmemek için kesinlikle ben Mini'yi B modunda kullanıyorum. Yani fren yapmayı unuturum, işte bir sakatlık olmasın diye. Tabii bu yüzden benim şehir içi kazanımım biraz daha fazla. Ama uzun yolda işte İstanbul-İzmir otobanında B modunda kullanmıyorum. Arabayı olabildiğince süzdürmeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlar e, bir şey fark etmiyor, işte öyle bir durum yok, tüketimi etkilemez falan diyorlar. Ama ben bunu denedim, etkiliyor yani. yüzde bir bile, yüzde iki bile olsa etkiliyor. Tabii ki birçok faktör var. Hava şartları, asfalt şartı, eğim, in, inip çıkma gibi durumlar etkiliyor. Ama ben e, kesinlikle biraz daha katkısının, aracı süzdürmenin biraz daha ekonomik olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi buradan birinci köprü yoluna girelim. İkinci çevre yolundan boş boşuna e, yolumuzu uzatmayalım. Bu arada hava sıcaklığını da söyleyeyim, on derece. Çünkü hava sıcaklığı da tüketimi etkilediği için e, bu durumu da söylemek lazım. İşte yağmur yağabilir, bazı yerlerde çiseliyor. Bu da tüketimi etkileyebiliyor. Bu arada bu araçta kış lastiği yok. Kış lastiği de çünkü tüketimi arttırıyor. Yani E, araçta şu an için e, hava şartları ve işte donanımsal olarak tüketimi arttıracak herhangi bir unsur yok. Benim e, hızlı gitmem, gazı işte köklemem, gazı gaza asılmam e, dışında. Burada görüyorsunuzdur ortalama tüketim sürekli değişiyor. Daha tabii ki bir herhangi bir bana veri veremiyor. Daha çünkü sıfırladıktan itibaren on kilometre bile gitmediğim için şu an genellikle anlık tüketimleri veriyor. İşte ben gaza ne kadar basarsam o kadar tüketim artıyor. Ee, herhalde yol sonunda bana ortalama bir yirmi kilometrenin sonunda bilmiyorum verir diye düşünüyorum. Şu an e, şarjımıza bakalım. Yüzde kaç kalmış? Yüzde yetmiş ile biliyorsunuz çıkmıştık. Ha, yüzde altmış yedi kalmış. Yani yüzde üçlük bir yaklaşık on kilometre için yüzde üçlük bir tüketim olmuş. Ya biraz fazla gibi ama e, bilmiyorum. Uzun yolda demin biraz gaza bastım. Belki ondan biraz tüketim artmış olabilir. Şu an bakalım bu kalsın. Ee, kaç ne kadar azalacak. Evet, bu şekilde şimdi ben köprüye, köprüye doğru devam ediyorum. Evet, köprü yolunda bildiğimiz direkt yoğun köprü trafiğine giriş yaptık. Şarjım da yüzde altmış beşe düştü. Şurada bir aralık buldum. Böyle biraz yüzlere falan çıktım. Bu köprü bağlantı yolunda. Bakalım e, tüketimlerimiz ne olmuş? Sürüş verileri. on dört kilometre yol gelmişiz. E, yaklaşık bir nokta iki kilowattlık bir kazancımız olmuş. Yani takribi olarak şöyle bir hesap yaparsak ortalama yüz kilometrede on beş kilowattlık bir e, tüketim olursa eğer, yani bir nokta iki kilowatta aşağı yukarı işte on bir on ikiye böldüğümüzde e, yüz bölü on beş ne yapıyor? İşte dört beş kilometrelik, beş altı kilometrelik bir kazancımız olmuş. Yani bir nokta üç kilowatta bana beş nokta altı, beş buçuk altı kilometrelik bir e, tüketimi geri vermiş, e, kullanımı geri vermiş. Bakalım işte benim toplam yapacağım yolculuk yirmi küsür kilometreydi. yirmi küsür kilometrede hedefime ulaştığımda e, bana kaç kilometre verecek? Tabii burada şu anki tüketim yirmi bir nokta altı kilowatt veriyor. Çünkü e, tam yani Mini'nin bu ve B M W grubu araçların ortalama tüketim hesaplaması biraz Tesla'ya göre farklı oluyor.
Daha geç size güncel yani değerleri daha geç veriyor, işte ekonomik değerleri. Anlık da bana tabii sürekli gaza basmam, dur kalk yapmam da her ne kadar rejeneratiften geri kazanmış olsam dahi tüketimi, anlık fazla tüketimi ortalama tüketime eklemiş oluyor. Yani ek, tüketimi de gösteriyor. Ve bu da şu an zaten değişiyor. Yani bana tam uzun yol olmadığı için tam net bir şey söyleyemeyecek ama hedefe ulaştığımda bakalım bana ortalama tüketimim ne olacak. Evet, köprü yolundan bu şekilde devam. Evet, şimdi köprüye doğru giriş yapıyoruz. Yaklaşık on yedi kilometre geride bıraktık. Şimdi on yedi kilometrede rejeneratif frenle kazandığımız yaklaşık bir nokta altı kilowatt olmuş. Ortalamada şu an tabii çok net olmasa da yirmi bir buçuk kilowattlar gibi gözüküyor. Bu yolculuğun sonunda ortalamayı daha net bir şekilde görebiliriz. Evet, şimdi Avrupa yakasına doğru geçiyoruz. Evet, Bostancı, e, Haliç Sütlüce yolculuğumuzu yaklaşık bir buçuk saatte tamamladık. E, ya otuz kilometrelik bir yol gelmişiz. Bu otuz kilometredeki, e, ortalama tüketimimiz on sekiz nokta bir kilowatt olmuş ve yaklaşık üç kilowattlıkta rejeneratif frenlemeden bir geri kazanımımız olmuş. Şimdi gelin hep birlikte maliyetlere bakalım. Evet, şimdi otuz kilometrelik İstanbul şehir içi kullanımımızın maliyet analizine bakalım. Ortalamamız on sekiz nokta bir kilowattı. Yani otuz kilometrelik kullanımda yaklaşık beş nokta kırk üç kilowattlık bir elektrik tüketimimiz olmuş. Bu evden dolumla üç T L kilowattından on altı buçuk T L, D C dolumundan on bir T L kilowatt ortalamayla yaklaşık elli beş T L'ye mal olmuş. Bu yolculukta üç kilowattlık bir geri kazanımımız oldu. Bu da yaklaşık evden dolumla dokuz T L'lik bir geri kazanım, dışarıdan dolumla da yaklaşık otuz üç T L'lik bir, bir bize geri katkısı olmuş oldu. Evet, bu Mini Countryman E ile İstanbul şehir içinde yaptığım yolculuğu biraz size detaylı olarak maliyet analiziyle anlatmaya çalıştım. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim ki bu da, bu tarz içerikleri daha çok kişiye ulaştırabilelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.